Niye geldik buraya?
Bütün gece soru mu soracaksın?
İyi de yetimhane burası.
Evet.
Eşref abi.
Betül ne haber?
İyiyim, hoş geldiniz.
Nerede önce?
Kantinde biraz canı sıkkın.
Eşref değil mi lan o?
Yanındaki kız ne ayak asıl?
Kenan sen al çocukları git. Ben buradayım.
Tamam aga.
Şişt. Ne bu surat böyle Yonca?
Bugün benim doğum günüm.
Dağlamışsın. Evet.
Herkes unuttu. Sen de unuttun. Annem babam olsaydı unutmazlardı.
Bak ben buradayım.
Sen hiç gelmiyorsun ki. Küstüm ben sana.
Haklısın bu ara. İşler güçlerden pek fırsat bulamadım. Ama bundan sonra daha sık geleceğim.
Söz mü?
Söz tabii. Ağlama tamam.
Annesi babası olan çocuklar pasta kesiyor değil mi? Arkadaşları geliyor.
Öyle.
Ne oldu?
Elektrikler kesildi herhalde.
Korkuyorum.
Korkma gel. Gel korkma.
Aç bakayım gözünü. Üfle hadi. Ama önce dileğini tut. Kimseye de söyleme. Hadi. Evet, bakalım beğenecek misin hediyeni?
Aa, tablet. Teşekkür ederim Eşref abi.
Canım benim. Beğendin mi?
Evet.
İyi günlerde kullan.
Teşekkür ederim. Çok güzel.
Çocuklar. Hadi gelin siz de açın hediyeleri. Hadi gel. Ha.
Sağ ol Eşref abi.
Birdenbire değişir hayat. İnsan birdenbire büyür. Birdenbire çocuk olmaktan çıkar. Depremler birdenbire olur. Sağanak birdenbire yağar. Birdenbire insanın içi mutlulukla dolar sebepsiz yere. En büyük nefretler birdenbire aşka dönüşür. İnsan birdenbire aşka düşer. İşte o gece Nisan, Eşref abiye henüz kendi fark etmemiş olsa da böyle aşık olmuştu. Birdenbire. Tanıdığı bu zalim adam birdenbire bir merhamet deryasına dönüşmüştü. Nisan ilk defa Eşref abinin gerçekten kim olduğunu merak etti o gece.
İlk defa onu tanımak istedi. Ve hala Eşref abimin yıllardır onu aradığından habersizdi.
Hah. Küçükken ben de muzlu severdim. Şimdi değişti tabii. Al bir tane daha. Hı. Nasıl, güzel mi?
Eşref abi?
Vay Ömer. Haber koçum? İyi.
İyi abi. Sayende rahatımız yerinde valla.
Maşallah.
Abla kim?
Abla.
Sevgilisi.
O ne demek kız? O nereden çıktı?
Kız çok güzel. Kesin sevgilim.
Hayda. Değil.
Sevgilim değil. Arkadaşım da değil. Patronum.
Hı.
Ne iş yapıyorsun?
Ben onların otelinde şarkı söylüyorum. Şarkıcıyım.
Gerçekten mi? Hem bugün benim doğum günüm. O zaman bize bir şarkı söyler misin?
Burada mı?
Evet burada. Eşref abi söylesinler.
Hadi Eşref abi.
Kırma bizi lütfen, söyle şarkını. Ne olur söyle.
Kırma benim arkadaşlarımı.
Söyle ne olur söyle. Söyle.
Söyle, söyle.
Çok heyecanlanırım öyle ben. Başka zaman söylesem. Daha sonra. Daha sonra, daha sonra. Tamam.
Söyle, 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 söyle.
Tamam, tamam.
Tamam çocuklar söylüyor.
Kırmıyorum arkadaşlarımı. Peki. Küçüğüm daha çok, küçüğüm bu yüzden bütün hatalarım. Övünmem bu yüzden, bu yüzden kendimi özel, önemli zannetmem. Küçüğüm daha çok, küçüğüm bu yüzden bütün saçmalamam. Yenilmem bu yüzden, bu yüzden kendime hala güvensizliğim. Ne kadar az yol almışım, ne kadar az yolun başındaymışım meğer. Elimde yalandan kocaman rengarenk geçici oyuncak zaferler. Küçüğüm daha çok, küçüğüm. Teşekkür ederim. Heyecanlandım çok.